İyi günler kankalar. Tarihimiz on sekiz Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi, şu an saatlerimiz on yedi otuz iki. Güncel haberlere baktığımızda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan İsrail'e nükleer silah tepkisi. Atom Enerjisi Kurumu'ndan denetleme isteyeceğiz dakika haberi. Azerbaycan ve Ermenistan Barış Antlaşması ilkeleri üzerinde anlaştı resmi gazetede bugün. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç resmi gazete kararları. İstanbul'da uyuşturucu operasyonu. Kırmızı bülten ile aranan kartel lideri yakalandı. Transfer haberleri. Erden Timur'dan büyük jest. O yıldızı Almanya'dan getiriyor Fenerbahçe haberleri. Cengiz Ünder için seferberlik ilan edildi. O maçta sahada transfer haberleri. Şimdi ne olacak? Fenerbahçe'nin yıldızları paylaşılamıyor transfer haberleri. Galatasaray'dan flash hamle. Mauro Icardi'nin alternatifi İspanya'dan geliyor. Michael Eneramo'dan çarpıcı Beşiktaş itirafı. En büyük pişmanlığım, Manchester United'da Altay Bayındır'a gün doğdu. Andre Onana şok yaşadı. Transfer haberleri. Fenerbahçe'den Jota sürprizi. Trabzonspor'dan Paul Onuachu harekatı. Tüm şartlar zorlanacak Galatasaray haberleri. Lucas Torreira'nın forma giymek istediği takım belli oldu. Trabzonspor taraftarları Filistin'e destek için yürüdü. Transfer haberleri. Fenerbahçe'de gündem. Yine Rate Kronik. Galatasaray transfer haberleri, ne sol bek ne sekiz numara. Okan Buruk'tan Erden Timur'a flash istek transfer haberi. Timo Werner Fenerbahçe'ye. O teklif ortaya çıktı. Galatasaray'a Süper Viking. Transferde Beşiktaş detayı Joao Pedro kararı. Fenerbahçe'ye dönecek mi? Jamaika-Kanada maçı yağış nedeniyle ertelendi. Taraftar grupları İsrail zulmüne karşı tek yumruk. Herkesi bekliyoruz. Fenerbahçe'den stopere bomba transfer hamlesi. Eski Galatasaraylı Yıldız listede sözleşmesini uzatmamıştı. Trabzonspor'dan Anastasios Bakasetas kararı. Montella'dan sürpriz tercih. İşte milli takımın Almanya maçı on bir, Ermenistan Galler maçı canlı, Euro iki bin yirmi dört elemeleri Almanya. Türkiye, Türkiye maçı canlı T R T bir izle, Türkiye-Almanya maçı hangi kanalda? Milli maç ne zaman? Euro iki bin yirmi dördün en ilginç maçı. İrlanda Hollanda ile kritik randevuda Christoph Daum'dan A milli takımı ziyaret. Real Madrid'de Vinicius Junior şoku. Davinson Sanchez'in müdahalesi sonrası, kıymalı fit tortilla tarifi elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı orta açık cilt tonu izle televizyon A Spor canlı. Yayın transfer haberi. Galatasaray'da büyük endişe. Neymar yerine Zaha, Ümit milli takım Norveç maçı hazırlıklarına başladı. Bursaspor üç ila üç Zonguldak.
Kömürspor. Maç sonucu özet. Mondihome Kayserispor Başkanı Ali Çamlı'dan Bertolaxi tepkisi. Babasının ısrarıyla haltere başlayan Medine Türkiye şampiyonu oldu. Milli halterci Naim Süleymanoğlu. Kabri başında anıldı. Manchester City ve Chelsea'nin başı dertte. İki dev küme düşürülebilir. Galatasaray haberleri. Okan Buruk iş başında. Kendini sorguladı ve Charles Leclerc Formula bir Las Vegas Grand Prix'sinde pole pozisyonunu elde etti. Transfer haberi. Beşiktaş'a komşudan Ganalı kanat. Dzeko'nun yanına Alman golcü Gaziantep F K M K E Ankaragücü maçının hazırlıklarına devam etti. Kanli. Dolar ve altın fiyatları on sekiz Kasım iki bin yirmi üç dolar. Euro, gram, çeyrek altın kaç T L? Trabzonspor Sivasspor maçının hazırlıklarını sürdürdü. Trabzonspor'da Abdullah Avcı hedefini belirledi. Devre arasına kadar Galatasaray'dan Tifi Ali Koç tepkisi. Galatasaray'da Corendon Alanyaspor mesaisi sürüyor. Beşiktaş Yılport Samsunspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Galatasaray transfer haberi. Victor Nelsson menajerini değiştirdi. İşte yeni adresi. Beşiktaş'a Aboubakar ile Cenk Tosun'dan sevindiren haber. Euro iki bin yirmi dört elemelerinde on hafta heyecanı. Los Angeles Clippers Houston Rockets yüz altı ila yüz maç sonucu. Özet. Beşiktaş Başkan adayı Serdar Adalı'dan Rıza Çalımbay sözleri. Göreve getirilmesi, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.